Düzelmeyi anlatıyor.
Katkı sağlar.
Fenerbahçe'deki düzelmeyi anlatıyor. Şimdi iki şey var. İki maçta da iki farklı not tutabiliriz. Bir tanesi geriye düştüğünde direnmek ve itiraz etmek. Yani o mevcut durumuna itiraz etmek. Bir tanesi öne geçtiğinde kaygılanmak ve sinmek. Hani Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi karşılaştırmak istiyorsa taraftarlar, anlamak istiyorlarsa bu motivasyonun, bu şeyin, bu haleti ruhiyeyi bir anlamak gerekiyor. Yani Fenerbahçe zaten mesela o ilk golü nasıl yedi ben anlamadım. Mesela bence güzel gol o. Maçın en güzel golü. Boş kaleye. Kalede Ederson var, boş kaleye gol yedi Fenerbahçe.
Çıkarken kaptırılan bir top ama atak kanada iniyor.
Hiç aynen. Yani attı, herkes kendisi doğru yerde buluyor filan yani.
Orta biri atlıyor.
Bence güzel goller öyle gollerdir. Yani savunma yapmak, topu kapmak, doğru yere aktarmak, doğru tanımlanmış oyuncuları bulmak, doğru yerlere vurmak. Ya maçta Ederson'un kurtarışı yok. Bak maçı okumak mı istiyorsun? Maç beş bitmiş. Şey istatistikler var mı? Bak maçı anlatan, iki maçı da anlatan e, bence günün istatistiği, yani dünün, günün demeyeyim de dünün istatistiği.
Geldi abi. Hangisi?
Burada kaleci kurtarışı yok değil mi?
Yok, bizde yok. Cem abi senin için ekleyeceğiz bunu vallahi tabelaya.
Bir bulsana kaleci kurtarışı. Evet, evet bu kaleci kurtarışı mesela bak. Benim gördüğümde, benim baktığımda dokuz kaleci kurtarışı var. Rize beş gol yemiş, dokuz da kurtarmış.
dokuzda kurtarış.
Yani şimdi rakip çok iyiydi, şöyle oynadık on dakikada maçı. İlhan Palut şey diyor ya, on dakikada gitti maç, hani tam e, oyuncuyu atacaktık, beş üç iki bire dönecektik filan. O arada da gol oldu, kart oldu filan. Yok bak kaleci dokuz tane şey kurtarmış. Kurtarış yapmış. Bunlardan bazıları ilk devre kurtarışı. Hani şey diye düşünmeyelim. beşten sonraki, üç ikiden sonraki kurtarışlar diye düşünmeyelim. Aynı şey Ersin'in için de geçerli. Ve Ederson'un kurtarışı yok.